Uf. Çok mu geç kaldım acaba? Gitti mi? Belki de umursamadı gitti. Tabii baktı eski Safiye'nin yerinde yerler esiyor. Korktu kaçtı. Aptal Safiye. Sus! Tek laf etme.
Nerelere sürttün kolunu ya?
Aa! Kız!
Al işte.
Ay üstün başın pislik içinde ne oldu? Sen düştün mü?
Evet abla düştüm. Ben ayağım takıldı.
Ay yürü banyoya, banyoya hemen. Çabuk koy hepsini leğene, ablan yıkar.
Ne? Ben mi? Ben niye yıkıyorum ya?
Ben yaşlanmışım ya, son demlerimi yaşıyormuşum ya. Öyle demiştin, ablasın. Koyup leğene sen yıkayacaksın o zaman. Sen geçsin ya.
Abla ben öyle bir şey demedim.
Dedin.
Demedim.
Dedin.
Bir an önce çocuk yap da sevelim dedim ben, onu dedim. Çarpıtma.
Çocuk mu?
Tut. Ne biçim konuşuyorsun çocuğun yanında? Ayıp be, abuk sabuk konuşma.
Tamam.
Bu arada sen artık perdeleri geniş geniş açabilirsin abla. Naci Hoca istifa edip gitmiş.
Ne?
Nereye gitmiş? Niye gitmiş? Anlatsana Neriman.
Abla ne bileyim gitmiş işte.
Olur mu canım öyle şey? Bir veda etmiştir, size bir şey demiştir illa ki yani.
Demiş, demiş de ben o sırada şeydeydim.
Neredeydin?
Tuvaletteydim abla işte. Ne oldu abla? Sen sevinmedin mi? Gitti işte adam. Adını sapığa çıkarmıştın ya.
Bana ne be? Ne yapıyorsa yapıyor. Bana ne, gittiyse gitti. Gülben, sen yıkarsın kıyafetlerini.
Tamam abla.
Ne oldu ki şimdi?
Neriman, acaba otelde midir hala? Tası tarağı toplayıp mı gitti, ne yaptı?
Abla ben ne bileyim nasıl gitti adam. Gitti işte. Zaten üzüldüm. Çok iyi bir insandı.
Sen nereden biliyorsun?
Öyle. Hep kolladı beni.
İyi tamam hadi geç. Geç Neriman banyoya, değme, sürünme. Allah. Allah'ım. Yoksa o kadın da mı gitti? Ay Allah korusun. Göz göre göre yaktık mı ablamı ya?